Bir süredir aşk yaşadıkları bilinen ama her sorulduğunda yalanlayan oyuncu Aybüke Pusat ve Furkan Andıç, uzun süre önce sarılırken görüntülenmişti. Çıkan görüntüleri yalanlayan ikili, tekrar samimi halde görüntülendi. İlişkilerini gözlerden uzak yaşamayı tercih eden gizemli çift, geçtiğimiz akşam bir davete katıldı. Eğlenceli halleri dikkat çeken ikiliden Pusat, Andıç'ın kucağına atlayarak sarılıp sevgilisini öpücüklere boğdu. Ünlü oyuncular, çıkan görüntülerin ardından her zamanki gibi bir açıklama yapmadı. Başrol olarak yer aldığı Kuruluş Osman'ın final yapmasıyla birçok yapımcı projesinde yer almaları için Burak Özçivit'e teklif yağdırıyor. Özçivit'e teklif edilen projelerden biri ise Mert Yazıcıoğlu'nun da yer alacağı iddia edilen Netflix yapımı Berber filmi. Oyuncu eğer sunulan teklifi kabul ederse Yazıcıoğlu'nun babası rolünde projede yer alacak. İkilinin baba-oğul birlikteliği merak ediliyor. Özel hayatıyla sık sık gündeme gelen şarkıcı Oğuzhan Koç, geçtiğimiz haftalarda boşandığı Demet Özdemir ile düğünlerinde giydiği ayakkabısının tır tekerleğine benzetilmesiyle gündeme gelmişti. Önceki gün tekrar kalın tabanlı ayakkabı giymeyi tercih eden Koç'un tarzı, adını gizleyerek magazin haberleri yapan Gossipasta isimli bir hesap tarafından mizahi şekilde eleştirildi. Kendisine yapılan yoruma oldukça sinirlenen Koç hesabın sahibinin asıl kimliğini ifşa ederek uzun bir mesaj yayınladı. Şarkıcı, gerçek adının Çağla olduğu öğrenilen hesabın sahibi hakkında, sosyal medyanın paraziti bu onursuz, kaçak köçek insanlara prim veren, takip eden, fotoğraf çekip kendince paparazilik yapan herkes en az bu insanlar kadar aşağılıklar, siz yeni dünyanın parazitlerine başarılar yorumlarında bulundu. Konu hakkında bir paylaşım daha yapan Koç, hesap sahibi için, bedavacı tüm hesapları ifşa ediyorum bundan sonra, hakikaten simit sat onurlu yaşa, alın siz meçhul şarkıcı ifadelerini kullandı. Sosyal medya kullanıcıları şarkıcının sinirle sarf ettiği cümleler karşısında şaşkınlığa uğrarken büyük bir çoğunluk Gossipasta tarafında durdu. Bir süredir büyük bir tutkuyla aşk yaşayan şarkıcı İrem Derici ve eski Survivor yarışmacısı sevgilisi Atakan Işıktutan, ilişkilerine tam gaz devam ediyor. Son olarak ikili havaların da ısınmasını fırsat bilerek bir tatil kaçamağı yaptı. Gittikleri tatilden fotoğraflar yayınlamayı da ihmal etmeyen ikiliden Derici, sevgilisinin kulağını ısırdığı pozları sosyal medya hesabından yayınladı. İkilinin muhabirler tarafından çekilmiş fotoğraflarında ise keyifli halleri dikkat çekti. Sezon finali yaparak ara veren dizi Gelsin Hayat Bildiği Gibi'nin başrol oyuncusu Devrim Özkan, dizinin ara sürecini tatile çıkarak değerlendirdi. Bodrum tatiline çıkan Özkan, deniz kenarında kitap okurken bir süre güneşlenmeyi tercih etse de bir süre sonra sıcaktan rahatsız oldu. Başını sıcaktan korumak için havlu ile önlem alan oyuncu, bununla da sıcak havaya direnemeyince şezlongundan kalkarak, evinin yolunu tuttu.